Bugün bufflanan main'imi oynuyorum. Alayınız gelin oğlum. Alayınız gelin. Alayınız. Bu videoya dört bin like bekliyorum. Gelirse Aphelios birincisi bronzda oynarsa yapacağız arkadaşlar.
Dalıyorum.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün bufflanan main'imi oynuyorum. Main'im bufflandı. Rakipleri pişman ettim.
Arada çok mutlu.
E tabi oğlum yüksek elo spamlıyor mu? Başka bir şey yok. <laughs> Çok güçlü abi. Aşırı güçlü arkadaşlar şu an. Çakrama kırmızı beyaza nerf gelmiş.
Bak.
Bufflan. <laughs> Karıştırıyorum.
Adam nerf gele gele.
<laughs> Artık alıştım. Kırmızı beyaz yine nerflendirecektim. Bufflandı. Evet, yanlış duymadınız. Bufflandı arkadaşlar. Hele şöyle bir sıkıntımız var. Draven Pyke kanka. İkisi de keskin sağanak. İkisi de vuracak.
Ben de vuruyorum. Sıkıntı yok.
O da doğru. Sen de vur. Ama sen işte yüzde otuz canın altındaki rakiplere daha fazla vuruyorsun genelde.
O zaman indir.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Dal. E aç. E aç gir.
Abi bunlara girilir mi?
Ya bunlara girilir mi Eray? Girilirmiş. Oyna devam.
Bak arındırdan sonra ignite attım, gördün mü?
Ben de ilk kanı kapı verdim.
Dalayım mı? Keselim mi? Aga bu kadar yardım.
Kan kaç. Lee Sin bir iyi oynuyor gibi he. Kestin mi onu? Aga be.
Aa!
O kadar yılan yaptın kendine ama.
Ya öf. Adam da bekletti bekletti.
Kurtarmadı Eray.
Manam da yoktu ki.
Kalkan yay kasayım mı?
Efendim?
Kalkan yay.
O ne? Hani Aphelios'a o ne demek istedim kardeşim.
Kardeşim o da güzel item. İşte kaçta herkes vuruyor.
Yok, Kraken.
İllere Kraken mi olsun diyorsun?
E kanka hepsine tek at. Yok olsunlar.
Tamam o zaman Gale Force.
Yok olurlarsa otomatik olarak vuramazlar.
Sen ondan killleri çalıyorsun A D C'me vurmasınlar diye. Yok olsunlar hızlıca diye. Eray seni geç anladım Eray. Senin kafanın çalışma prensibini geç anladım Eray.
Valla ben de şu an kendimi anladım. Valla ben de düşünmeden söyledim. Demek ki aklımda böyle çalışıyormuş kanka. Ben de bilmiyorum.
Yani helal olsun sana.
Kanka hadi bombalı combalo.
Önce sen tut. Buna.
Rezalet. Q tutturamıyor.
Kanka buna çalışıyorum full.
Sen çalış. Tamam buna çalış.
Q'm yok. Bir de ben oturttum. Of. Of. Şimşek nasıl çaktı duydun mu? Sesi geliyor mu?
Şimşek McQueen.
<laughs> Ben hızlı.
Aa, o anlama mı geliyor Şimşek McQueen?
<laughs>
Ben hızım demek mi?
Arabalar izlemedin mi?
İzledim. Çok severim hatta.
Konuşmak için mi soru sordun o zaman?
Evet. Boş yapmak için.
Klasik sen.
Ben boşsuz duramıyorum.
Kanka adamı şınk diye gold verdin ama pasif yokken geldi gold. O yüzden sıkıntı yok.
Evet. E yani her türlü zaten gold gidiyor kanka.
Tabii oğlum.
Sıfır olmadığı için. Hani ne kadar ölürsen öl.
Aynen öyle.
Adam mesela yüz e, yük olsun. Ama sen sonsuz kere mesela Draven'ı kes. O hep böyle bire doğru yaklaşır. Ama sıfır olmaz. Hani limit asla sıfır olmaz.
Evet Eray. Eray on ikinci sınıflara son bir kez arkadaşlar limit dersi verdi. Y K S'ye girecek arkadaşlarımıza da burada şimdiden başarılar diliyoruz. Eray'ın limit videolarına ulaşmak için de LOL hocam öğretiyor adlı.
Aynen öyle.
Şimdi adamın kafasında senin söylediğin şeyler kalacak.
Değil mi? Adam sınavda aklıma geliyor.
Sınavda Leona geliyor aklına böyle.
<laughs> Çeksene lan beni.
Hani adamlar sen Elon'da dans etti de. Benim Q A vurmadı. Hazırım ben. Ama lane çok kötü. Lane aşırı kötü.
O yüzden hemen lane'e ne yapıyoruz?
İtelim be.
Aa, Lee Sin geldi. Lee Sin geldi.
Kanka Pyke. Eray.
Tamam, sen biriktir çakramları. Ha. Burada vurabildiğimize vuracağız sana.
Sadece Lee Sin gelmemiş kanka bu arada.
Aa.
Aha. Ulan Sylas gelmiş, Pantheon gelememiş ya ultisiyle. Ben Pantheon karşıda sandım, samimi söylüyorum.
Vallahi ben de öyle.
Kanka bu oyun kalkan yay. Bu oyun yoksa lose.
Ulan Draven'a verdiler bir de.
Takımın durumuna bak oğlum, dağılmış takım kanka. Sanki dört tane Arel'le oynuyorum. <laughs> Herkes fidliyor. Burası totemli mi yazayım mı ol chatte?
Ha, çakram atsana onu. Yeni buff'lı çakramla yok et.
Ulan bir taret...
Aha, Lee Sin.
Abi gelme artık be adam. Kanka bildiğim tüm tuşlara bastım.
O Q sayesinde hayatın kurtuldu dostlarımı.
Çok iyiydi. Sylas geliyor ama. Ha kanka geldi adam.
Aha sıçtık. Benim ultimi almasın, benim ultimi almasın.
Benim aldı. Adam sana çarptırıp beni öldürdü. Bitkinliği de atmadım.
Rezalet bitkinliği atarsın diye daldım.
Atsam da kesemezdik kanka ya. Zega? Ay! Ya W at.
Ah be, kalkan hayatını kurtardım.
Kanka bu kim?
Kanka öldürsün. Öldürürler seni. Ha, kırmızı beyazın geliyor değil mi?
Bizim adam geliyorum diyor da ona bir güvendim.
Tam uzaktan uzaktan takılıyor.
Aferin lan.
O Ado sana dalıyor da. Dönmüş hasarını ver. Geldim Ado, onun ultisi yok.
Pike'si geldi kanka, Pike. Özlemişim.
Ya ne kadar bozuk.
Özlemişim. Ben bunu özlemişim.
Ya diyor sen var ya kadınsın.
Kırmızı ulti. Olsun.
Şimdi bunu tarihe bak şimdi nasıl eritecek bak şimdi eritti eritti. Ay şu eritme hissiyatı.
Ne oluyor lan? <laughs> Niye ağlıyorsun oğlum? Benim duygulanmam gerekiyor.
Kanka ben de sen, senin, senin kadar Aphelios oynadım sayende.
Kanka ilk kule var ya. Tek hatalarında artık yok.
Ha, siktir lan. Ya sen ne kadar saçma, iğrenç, ötesi, lanet, kusmuk çarsın.
<laughs> Yok artık.
Ucube çar.
<laughs> Ucube Eray. Aphelios'u da ucube lakabını taktı. üç bin üç yüz para ne demektir? Runan demektir abi. Runan'ı bitirdik. Üstüne bir de kritik eşyamızı aldık. Ebediye hız kesmeden başladık. Buradan hız kesen eşyası dis atıyorum bahaneyle. Çünkü adamlar yirmi saniyede bir değiştiriyor, bizi slowluyor. Bizim Gale Force doksan saniye oldu. Oldu. O zaman yap hız keseni de doksan saniye. Yap o da atlayamasın kardeşim. Yap kaniçeni altmış saniye.
Ama öyle olsun değil mi kanka?
Yap kararmayı otuz saniye. Üvey evlattır abi. A D C'ler bu oyunda üvey evlattır. Geliyorum kanka. Of çok iyi kaçtın lan Pyke'dan.
Baba nasıl?
Vallahi Pyke'dan çok iyi kaçtın. Zegabon'u da oynattın oraya, helal. Kule yokken o kadar yürünmez arkadaşlar.
G G. E tamam.
Bir bekle. Cleanse'in kendi pasifi bitti.
Arındır beklemesi bitti.
Tamam şimdi al kanka.
E kanka. Şimdi ben senin zaten sürgen gibi yapıştırdım. Ah, sen bir Q'mu ye. Şimdi E'mi de ye.
Ölmeyecektin lan. Sakinleş kankalarla sakinleş.
Ultisini de ögelemem lazım.
Lan bizim Zega da yalandan açıldı he bir anda.
Çıkamadım.
Bir anda açıldı ne Zega. Ver bakayım dedi bana ki.
Dal niye kalkıyorsun?
Kanka.
Aha.
Öldün mü? Sanatsal bir kildi. Gayet güzel bir kildi. Fidleme artık Pantlov'u yeter yazmış Urgot. Hemen lane'e geldik arkadaşlar.
Ya ne yaptığını görmedim kanka. Tam bakıyordum ama.
Kanka R flash var ya benim.
Az çok tahmin edebiliyorum. Hmm, biliyorum onu.
Ah be tutsaydı o ki. R flash Q yaptım.
Bunu da harcadım şöyle.
Peki yok mu Aphelios rehberi?
Kanka kanalda Aphelios rehberinden bol bir şey yok. Bak Aphelios rehberinden bol videom yok benim. En çok o var.
Ama kanka yani çok değişti. Ya Aphelios çok değişti öyle demesinler.
Çekirdek çitleyerek. <laughs> Çekelim mi bir daha öğretici Aphelios? Bence gerek yok ama istiyorlarsa şey Aphelios birincisi bronzda oynarsa çekelim Eray. Samira'da Kai'Sa'da yaptık, çok sevmişlerdi.
Kanka hayır. Hayır.
Çekelim.
Çok
Çekelim. Bu videoya dört bin like bekliyorum. Gelirse Aphelios birincisi bronzda oynarsa yapacağız arkadaşlar.
dalıyorum.
Ben yokum, dal sen. Kule bana vuruyor.
Arda dalıyorum. Aa. Tanklayacağım.
Ben tanklıyorum.
Evet, kuleden benden önce vurduğun için.
Sıkıntı yok. Benim can şimdi fullenecek. Full canım arkadaşlar. Devam kaldım.
Bu arada can çalma olayını düşürdüler ha.
Bu düşmüş hale.
Evet bu düştü. Hani nerf, o kısmı nerf yedim. Yeteneklerden daha çok can çekiyor artık mesela severim. Ay severim değil lan bu.
Aynen öyle.
Severim muydu?
Q'suyla çekiyor. Severim.
Doğru severim muydu?
Enes daha ne yazdık? Nasıl keseceğiniz beni bu dakikadan sonra?
Adro.
Samimi söylüyorum bir şey yapıyorsam kanka.
Adro hadi go. Aa ulti. Çok iyi. Aa, adam.
Can çalmaya bak! Anla ki bot bire kanka adamlar. Anla ki bot bire yazdı.
Beyze git, Beyze git, Beyze git, Beyze git.
Kuleyi alayım lan bari, moru yakayım.
Şerif.
Aldım kuleyi. Kaç param var tek de bil.
iki bin dört yüz seksen yedi.
Kanka yakında bile değilsin. E ben hayaleti de bitirivereyim mi? O kadar gel. Bitirivereyim hadi. Normalde almam çok ama saldırı hızım olsun.
Yok artık.
Bir ebedi bir hayalet çakıverdi bize ustalar. Arkadaşlar son eşyada kanotsamış yapacağım lan.
Biraz orman dönüyoruz. Aynen biraz orman dönüyoruz.
Orman mı dönüyoruz? Dönmeyelim oğlum.
Orman dönüyoruz. Dönüyoruz, dönüyoruz.
Full mu olalım? Full olup bir ve beşe gideyim ben o zaman.
Full Aynen bir de rakipler dinlensin o sırada.
Sen de yemeğini göm. <laughs> Çakal ya. <laughs> Yemek yiyor diye videoyu uzattırıyor ya.
Ben de çekirdek.
Böyle bir şey olabilir mi?
Hayır ben çekirdek yiyorum. Çekirdek yiyorum.
O zaman bu videoya her beğeni araya böyle çekilirsen bir tane böyle tadı çok kötü çıkar ya, tüm ağzının tadının içine eder. O çekirdek olsun.
Sonra odun gibi değil mi? Odun. Böyle.
Böyle bir lan dersin ben ne yedim dersin yani. Lan bok mu yedim ben?
Evet, odun oduna benziyor.
Bu videoyu atan her like Eray'a bir tane öyle çekirdek.
Ya ben neyim ya? Makine oldum ha yine bu Leona'da.
Of.
Ama yok olmaz.
Kanka kalkan yayı aldım.
Abi,
Ölmeyeyim böyle pozisyonlarda diye.
abi kalkan ya iş yapmadı.
He, ne yaptı kanka iş? Söyle bakalım <laughs> ne yapmış olabilir, bir merak ettim yani.
<laughs> Çık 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 çık. Dalma dalma dalma.
Tamam hocam oğlum, ejdere gideceğim.
Ejderha o neden öyle gidiyorsun kanka sen Ejder'e? Hani burada
Kanka genişten hani kurt kuş bir şey varsa <laughs> al alayım diye. Kanka.
Aphelios. Gel küçük küçük.
Ne?
Gel. Bak bu da bilet. Al.
<laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bak bak Lee Sin'i nasıl C C chain'e soktum bir görseydin orada var ya.
Helal lan. Oğlum helal lan. Ben orada öldüm sandım bir an.
Lee, Lee Sin hareket edemedi. Lee Sin bir tane vuramadı.
Biz otuz kile gidiyoruz her o zaman.
Çok da iyi oynuyorum ha. Lanet olsun adamı.
Sen harbiden yalnız çok kritik yerlerde beni kurtardın ha.
Kardeşim Leon'a...
Kanka bir soru sorayım. Bilene bin gold hediye edeyim. Arkadaşlar bir soru soracağım. Bilene bin gold. <laughs>
Evet. Part iki. Aa, bak nasıl önemli bilgi edindik.
Ne bilgisi?
Aa, gerçi. <laughs>
<laughs> Buradan başlamadı bilgisi ben.
Evet de adamları...
Kanka öldüm bilgisi var.
Tamam ben dalarım, sıkıntı yok. Hiçbir şey olmaz. Rahat ol. Keseceğiz bu arada bunları.
Hop, Nohut da flash atacak. Ben attım şimdiden kanka.
Ben bunu kesiyorum. Buna dalıyorum hatta. Gel gel gel. Üstüne tamam tamam. Çok iyisin. Ama ben seni keseceğim.
Sen benim canımı doldurursun diye ben gitmeme kararı aldım.
Aynen aynen. Dalabiliriz ha. Adroit efendi.
Ya adam ensemden yakaladı Eray. Vur kanka. Vur kanka.
Bana dalıyor, sıkıntı yok.
Vur kanka.
Fokusları yanlış.
Vur kanka. Vurdum kanka. Vur kanka. Açtım Q'yu kanka. Vurdum buna da kanka. O nasıl sende kaldı kanka.
E'min patlamasına ya.
Yaklaş. Hop otur bakayım dedim kanka buna da. Kanka buna da pıt yaptım.
Abi çok iyi ikili bu ikisi.
Aphelios Soraka lig kasmalık bir ikili arkadaşlar.
G G diyor zaten.
Bitti oyun. Harbiden G G bu arada. Note yüksek elo bence. Adam tak diye tahmin etti yani.
Ne diyor? Riot senin ben Silver'de Silver'ın ne işi var?
Yani Platel'deyiz arkadaşlar.
Ah.
Silver gelmiş adamın takımına. Ona laf ediyor şu anda.
Ya da biz mi Silver'ız? Ona mı laf ediyor? Bilmiyorum ki. Benim hesap ne ki?
Kanka oğlum Silver olsa adamı keserse laf mı eder? Tam tersine Silver geldi ben nasıl kesemedim der.
O da pembe. Pembe. Ay pembe ne ya?
Ye Uko. Bir şey olmaz, rahatta kal.
Hani. Hani bir şey olmuyordu kanka. E bize bir şey oluyor olmadı dendi. Ne oldu? Ne oldu? İşte kardeşim.
Kanka heal basamadım.
Aa! Ha ulan. Ne heal'im var sandım.
Çünkü heal'ın yok. İşte yoktu yani.
<laughs>
Olsaydı keserdik. Yiyeyim mi kanka kaç?
Aa, arkaya bak, arkaya bak. Arkaya bak. Aa yeriz lan bunları.
altı olsa var ya. beşte sıkıntı yok gibi Eray ya.
Yeriz yeriz bunları.
Olur olur yeriz.
Gel gel.
Kanka onu ye işte ya.
Aa flash attı lan. Aa Lucian da geldi.
Kanka sıkıntı yok. Görme onu, görmemiş gibi yap diyeceğim.
Lan totem.
<laughs> Ward var. Alayınız gelin oğlum. Alayınız gelin. Alayınız. Kaç saniye be birader? Kaç saniye lan yeteneğin? Kanka çok kızdığım için yaptım. Tık trolldü ama flash yok.
Bitkinlik attı mı sana?
At. Hayır. Gravitum. Aha.
Oy tersten yaptık ama.
Aynen. Yetmedi mi? Belki de şu yeter. Kanka önce hemen kill almayacaksın.
Ultim geldi. Aynen. Avını mutlu edeceksin.
Bir bekleyeceksin. Av diyecek ki ben kaçtım abi diyecek. Av.
Aha.
Ultiye mana yetmiyor kanka.
Adamda bir tane vur.
Alsın o ya. Sıkıntı yok. O da kalsın. Kanka öldün mü?
Yo, ne ölmez. Sen kestin ama. Bu ne ya?
Çok güçlü değil mi?
Ölmeyecek kanka, üzgünüm.
N T diyelim Eray.
Ama bilerek öldüm ki biraz inansınlar.
üç deyince inanıyoruz. bir, iki...
Tamam. Ama kanka dikkat et, ben yokum ha.
Kalkan yayı olsa, sonra kamda ulti olsa, ayakkabımla Runa'nın bitmiş olsa ben burayı keserdim.
Hı. Ha bak al sana mama.
Şu an Lucian diyor ki bu çarı kim yaptıysa ben bunun diyor. Ne yapıyorsun dayı?
Benden nasıl kaldı lan? Çok iyi.
Bu ne yapıyor? Kanka benim yenilmez falan var ama.
Adam senin üzerinden
Vallahi kesti. Helal. Ultim de vardı.
<laughs>
Atmadım ultimi bak.
nasıl üstüne gidiyorlar Adro?
Oğlum öldüm ki. Ya şu Hecarim'in W'sunu Diana ulti attı sanıyorum ya. Aa diyorum niye bu çocuk R'ye basmıyor?
Hayır. Öyle doğru, ben doğru söyledim.
Evet.
Oha.
Kanka lan öldün. Yaz yazıyorduk.
Al işte. Q'su yok, Q'su yok. Aga be.
Flash Q attı lan kafama. Kanka körü ben bir daha yedim. <laughs> Ya Lucian. Dur dur. Dur kardeşim geçme.
Öl be kardeşim de. Kanka böyle çar mı olur ya? Teemo yeter artık lan. dört kili var bir de neyine bu kadar vuruyor bu ya?
Dur sana. Öldürttü dediğin için. Öldün ama Adro. Gitmeden verdim canı. Oy. Ne uğraştırdı be. Yani Adro niye orada kesemedin adamı?
Vurmadı, o da vurmadı. Gördün mü?
Ya attı o sırada herhalde. Bilmiyorum ki, anlamadım. Ölmesi gerekiyordu.
İnanılmaz ya.